Sinoplular Dernek Başkanım Sultan Çiftli, Sultan Gazi miydi Murat abi? Sultan Gazi Meclis Üyesi Sayın Murat abim, Türkeli Dernek Başkanı Oğuz abim, Kozkule, aynı zamanda ben oranın yarısıyım yani. Kozkule Dernek Yönetiminden Sayın abim, Sayın Durağan Uzunözköy'ü Kooperatif Başkanı Yaşar abi. Bir dakika bir şeye bakacağım. Boyabat AK Parti Halkla İlişkiler Başkanı Mustafa Akdoğan. Hepiniz düzenlenen Uzunözköy'ü Keşkek ve Piknik Günü'ne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz AK Parti'de Bağcılar'da, özellikle Bağcılar'da Durağan'dan öyle bir abi yetiştirdik ki ben siyasetçi demiyorum. Ben o adama abi diyorum. Gerçekten adam gibi adam. Onun olduğu yerde bize fazla laf düşmez. Biz mikrofonu kendisine veriyoruz. Tekrardan hoş geldin, sefa geldin Rüstem abi.
Cümleden selamun aleyküm. Kıymetli dernek başkanım, evvelki dönem dernek başkanlarımız, efendim Barış kardeşim, Beytullah abi var burada gördüm. Eski İsmail Şen abimiz burada. Muhtarlarımız, STK temsilcilerimiz, DUDEF başkanımız, Sultan Gazi meclis üyemiz Murat Bey, Bağcılar Belediye'miz meclis üyemiz, Sindef Duayen Gençlik Kolları Başkanı mı diyelim Oğuz kardeşim? Evet. Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli köylülerim, birbirinden değerli misafirlerimiz, Uzunöz Köyü Derneğimizin düzenlemiş olduğu bütün zorluklara rağmen dernek başkanımızın ve yönetiminin üstün gayretleriyle düzenlemiş olduğu pikniğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Murat Başkanım işi kestirmeden götürdü sağ olsun. Burada DUDEF Başkanımız vardı, diğer başkanlarımız da konuşma yapardı ama o sağ olsun hakkı bize verdi diyelim. Biz de onların adına kısaca selamlama yapar arkadaşlar. Programlar yoğun. Kıymetli hemşehrilerim, <clears throat> yılda bir sefer beraberce icra etmiş olduğumuz piknik şölenimize hep birlikte katıldık. Hayatın zorluklarını, sıkıntılarını bir tarafa bıraktık ve en büyük zorluğu bu yıl özellikle Temmuz-Ağustos ayı içerisinde Sayın Valimizin İstanbul genelindeki piknikleri iptal etmesine rağmen biz bir şekliyle efendim yolunu bulduk. Ne Durağanlıların, ne Uzunözlerin, ne Sinopların önünde hiçbir yasak kalmaz. Biz bu yasakları da bypass yaparız, geliriz pikniğimizi yaparız dedik ve nihayetinde çoluğumuzla, çocuğumuzla, gençlerimizle, hanımefendilerle, ablalarımızla, yaşlılarımızla birlikte buradayız. Bu piknik bizim için çok kıymetli. Elbette ki bayramlarımızı yapıyoruz. Elbette ki etkinliklerimizi, düğünlerimizi, törenlerimizi yapıyoruz ama bu piknik kadar bu köyümüzü bir araya getirebildiğimiz hiç...
Devam edelim.